Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. doksan dört puan Challenger'ız şu anda ve karşımızda Pantheon birincisi ve Orianna birincisi var arkadaşlar. Onlar sürekli duo giriyor, bayağı da bir eşleştim. İkisi de Challenger arkadaşlar ve Yasuo'yu görür görmez Wukong çektim. Gerçekten zamanında oyunun en güçlü kombosuydu sezon bir ikide, hatırlıyorsunuz. Şu an hala güçlü mü? Bunu test etmek istedim bu maçta ve bayağı da bir özellikle Wukong isteyen dostlarımız vardı yorumlarda. Sizlere de kırmak istemedim. Arkadaşlar videoda doksan beş puana inşallah erişeceğiz. Yani top'ta Vayne var ve Master Ligi'nde vesaire, neyse bunları es geçiyorum. Bir şekilde maçı kazanacağız. Yani elimden geleni yapacağım. Bu maçı taşıyacağız arkadaşlar. Çok farklı bir build, e, yapmayı düşünüyorum. Çünkü rakip takımda set var. E, tanklar biraz fazla olduğu için buna göre bir build sergileyeceğim. Buna göre de bir oyun yapacağız. Çok güzel bir build kasacağım. Bunu da göstereceğim sizlere ayrıca olarak. E, sadece bu videoya yedi yüz elli like istiyorum. beş yüz değil yedi yüz elli atalım ki yarın imparator şekilde karşınıza çıkmaya çalışayım. Evet, S S atmıştım Yasuo'ya oraya gitmesi gerektiğini. Çünkü Orianna ile önceden eşleştim. Ben oraya totem attığımda gidip onu kırıyor. Neyse ki Ghost'unu almaya başardı. Bu arada yine bir bağlantı kesilip geldi bu arada, çaktırmıyoruz. Wukong'da E'ye başlayacağız. Q açacağız. üçüncü level'da W'ye vermek yerine tekrardan Q'yu geliştireceğiz. Sonrasında dördüncü level'da açacağız bunu. beş level'e kadar e, bir önceliğimiz olmayacak. Arkadaşlar karşıda gördüğünüz gibi top'ta Mundo var. Support'ta Sett var. Jungle'da Pantheon var vesaire. Bu yüzden sizlere special bir build atacağım arkadaşlar. Bu maça özel olacak. Ve gerçekten rakip takımda tank olduğunda Wukong'a bu şekilde alıp oyunu taşıyabileceğiniz bir build göstereceğim sizlere. Gerçekten çok profesyonel olacak. Ee, haberiniz olsun. Bu arada shorts kısmına da beş nokta iki yama notunda yürüyen base var arkadaşım Kerem. Onun videolarını attım arkadaşlar. Bir izlerseniz o da bayağı gerçekten bilgilendirici bir video olmuş. Zaten kendisi arkadaşım izniyle attım. Ya abi gittin niye çaldın falan olmasın arkadaşlar. Bizde öyle şeyler yoktur zaten, biliyorsunuz. Güzel. Şimdi dört olacağız. Ya şu an benim tek korkum Vayne var ama en azından karşısında Mundo var. Agresif bir lane yok. O yüzden çok fazla ölmez diye düşünüyorum ama Pantheon da bunun farkında olup o çocuk genelde böyle zayıf lane'leri düşürüp kasan bir oyuncu. Ama gerçekten dört beş maç eşleşti. Bu arada on bir win streak'imiz var. on ikinci win olacak kazanabilirsek. Ee, yani Challenger yolunda çok güzel bir, İmparator yolunda çok güzel bir ilerleme olacak bizler için. Evet. Gitmeyi istiyor Yasuo. Tamam, gelelim. Biz de gideriz. Tek sıkıntı bizim botumuzdan önce karşı bot move atarsa ki atıyor şu an. Evet, totem attılar, buradalar. Geri çıkması gerekiyor. S S'ini attım. Evet, botumuz geliyor. Yavaştan oynayabiliriz buraya. First Blood'ı henüz hiç kimse almadı. Biz alırsak çok tatlı olur. Evet, set W'sunu attı.
Tamam. Burada çok fazla agresif istemeyeceğim. Şurada resetimizi alalım. Gidelim diğer Scuttle'da beşinci seviyeye ulaşalım. Hatta Mundo'yu kesebiliriz. Şöyle Mundo'nun arkadaşlar biliyorsunuz e, ultimizi yemiyor. Ama Vayne E attıktan sonra ulti atarsak arkadaşlar veya ben ulti attıktan sonra Vayne E atarsa e, havaya kaldırıp çok rahatlıkla kesebiliriz. E, bayağı da canı lowlanmış zaten. Hemen buraya gank atalım. Pantheon gelmeden biz daha önce buraya gidelim. Evet, orayı hızlıca pushla. Umarım Vayne bizden önce davranıp E'sini rakip oyuncuya atmayı başarır. Evet, E'ni atmanı bekliyorum. Evet, çok güzel E'sini attı. Ulti açmış olsa da bu dakikada öyle bir gücü olmadığından dolayı hemen delmeyi başarıyoruz. Yasuo neden buralarda geziyorsun? Mid'e dönmen gerekiyor. Evet, güzel, kuleden de bayağı bir barikat kazınmayı başardık. Pantheon gelebilir. Şöyle bir çıkması gerektiğini ayıktıralım. Çünkü adam Blue side'ını aldı. Base'den sonra nereye gelecek? Tekrardan red side'ına gelecek. Ya bunlar iki iki daha dört basit matematikler. Ee, bunlara kavramaları gerekiyor. First Blood'ı da almamız çok tatlı oldu. Evet, aşağıda Pantheon'a karşı bir güzel kill aldı ama Yuumi neden tanklamadı onu bilmiyorum. Öldü. Okey, en azından kill aldılar. üç versus iki başarılı. Ee, sadece şey de beklentim var bu arada. Yuumi'nin belli bir dakika sonra benle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ki ben daha hızlı speed alıp daha tanklaşıp daha güzel damage'ler atarak engage atmam gerekiyor. Engage'im de ben Orianna veya Jhin'i kaldırdığımda Yasuo'nun da buna ulti attığı senaryoda bizim oyunu kazanamama şansımız olmayacaktır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve direkt flash verdi. Sett geldi çünkü mid'e. Arkadaşlar normalde Trinity alıyorsunuz. Biz bu maç ne alacağız? Divine, yani ilah sindiren alacağız arkadaşlar. Yani ilah sindiren ne? Rakibin azami canının yüzde onuna eşdeğer miktarda vuruyor. Uzak menzilli saldırılarda yüzde yedi ama biz yakın menzilden vuracağımız için atladıktan sonra Q, yani hasar verdikten sonraki ilk yetenek Q olacak. yüzde on, yani hedefin azami canına göre bayağı güzel ve iyileşme kazanacağız. Bundan sonra da stacklenen eski Q'muzun pasifimizi kaldırmış olsa Black Cleaver'dan arkadaşlar yüzde dört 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 derken stacklenen çok güzel bir zırh delme build'i alacağız. Güzel hasarlar atabiliriz. Evet, Orianna'ya dive atabiliriz çünkü Pantheon yukarı side'da. Direkt flash'ımı kullanmaya çalışacağım buraya. Evet, biraz acele etmeyeceğim. Önce kuleye vuracağım. O kuleye vurmayı yediremeyecek. Hemen ulti attık. Evet, flash atsa da kaçabileceği hiçbir yer yok. Gördüğünüz gibi killimizi de Yasuo aldı. Kuleden de çok güzel barikatlar aldık. Rakip takım da yukarıdan almış olabilir. Bu gerçekten önemli değil. Evet, Sett ve Jhin aşağıya bırakıp buraya geldiler. Biz de burada yapabileceğimiz en iyi senaryo alamet üzerinde bir baskı oluşturmaktır. Fakat bizim botumuz gelmiyor. Ünlem attım ama ejdere vuruyorlar. Evet, o zaman biz buradan hafiften çıkmak durumunda kalacağız. Evet, çıkalım. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, güzel, şu Mundo'ya bir hasarımızı atalım. Ama çok uzatmayalım orayı. Şöyle W'me trap attım adamlara.
Yani burayı kazanılabilir gibi durmuyor. Yasuo işlerinde geziyor ama. Evet, kaçmaya çalışacağım buradan. Evet, kaçtık ama Yasuo ve Vayne düştü. Aynı zamanda alameti kaybettik. Bizim takım ejderi almış olsa da midden ilk kuleyi vereceğiz rakip takıma. Bayağı kötü bir senaryo burası dostlar. Ee, yani çok güzel bir gold diff açmış olacaklar bize. Belki şuradan bir Mundo'yu çıkartmayı başarırız. Evet, arkadan şeyi açacak. Açtıktan sonra buraya doğru ilerleyecek. Şöyle bir totem varsa diye bir base trap'e attım ama pek bir işe yaramadı. Gel bakalım buraya Mundo. Evet, atlayamadık. En azından kuleyi defanslarız biz de. Zaten gücümüz yetmezdi. Neyse ki Vayne alsın burayı da. Aşağıda da bir de öldüler arkadaşlar. Hem gelmediler, bize fight'ı kaybettirdiler. Alameti kaybettirdiler. İlk kuleyi kaybettirdiler. Ve bir de aşağıda öldüler muhtemelen. Bu bayağı bir kötü oldu. Ama bir şekilde kazanacağız burayı ya, biliyoruz. Kasacağız, kasacağız, devam edeceğiz. Gold'dan vesaire düşmeyeceğiz farmda. Önceden çok eşleştim karşı jungle'la. Pantheon'un güzel oynuyor ama karşımda win'i yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bu yüzden bu da bana çok güzel bir özgüven katıyor. Hayır, onu almayacağım. Karabalta alacağım. Evet, dört bin beş yüze beş bin yüz alamet almış olsa da rakip jungle'dan öndeyiz. Çünkü çok güzel farm attık. First Blood bizde. üç kill'in ikisinde katkımız var ama hala yeterli değil. <clears throat> Bakalım nasıl olacak bundan sonrası. Aşağıya da belki böyle Yasuo ile deneyebiliriz ama Yasuo tek başına gitmemen gerekiyor. Beni beklemen gerekiyor. Sen Yasuo aldın diye aldım ben Wukong'u ve takipçilerimiz Wukong istiyor diye. Evet, güzel kesti herhalde. Tamam, tatlı. Biz de şurada bekleyelim. Orianna, Pantheon vesaire gelirse onun önünü keseriz. Gelmezse de Sett'e de dive atabiliriz. Yasuo'nun ultisi ve benim ultim var. Evet, Orianna var burada. Direkt Orianna'yı keselim. Evet, Orianna. Evet, onu yakalayamıyor muyuz? Cidden yakalayamadık mı? Abi yakalayamadık. Adam flash'ı ghost'u bastı çıktı. Neyse, intikamımızı Sett'ten ve onun kulesinden alırız biz de. Sett'i de kesebiliriz. Ben vurup hasarı tanklamam gerekiyor. Evet, ilah sindirenle şöyle bir hasarımızı vuralım. Burada bekleyelim. Evet, takım da çıksın ve rahatlıkla oradan kuleyi de açabilsinler arkadaşlar. Güzel. Aynen yapmamız gereken oyun tam olarak bu. Ama Pantheon burada ulti atmadıysa nerededir? Top'tadır işte. E, top side'deki oyuncular da bunu bilmiyor. Yasuo da intihar etmek için tek başına girmiş aralarına. Garip plays'ler. Yuumi'ye ping atıyor. Neden devam ediyorsun? Kulemizi almışız, killimizi almışız. Şimdi rakip takım da yukarıdan kule aldı. Pantheon Gold'umuzu yakaladı. You are so dumb Yasuo. <laughs> Yani takım arasında bir tartışma. Bakalım şunu kesebilir miyiz ya? Divine'ımız var. Kesebilirim bence. Evet, şöyle burayı da keselim. Evet, ulti. Tamam, Vayne alsın kill'i ya. Bıraktım. Q, vur, Q vuracaktım. Beklettim bilerek, ultiyle devam ettim.
Ah, aşağıda da iki kill veriyoruz. Biz nasıl çıkacağız imparatora böyle takımlarla? Oyun gerçekten imparatorluk sınavına tabi tutuyor dostlar bizi. Bir yerlerden bir şeyler kazandırdığım anda diğer taraftan bir şeyler kaybediyoruz. Aşağıda gittim kazandırdım. Hem Yasuo öldü hem Vayne öldü hem yukarıdan kule verdik. Yukarıda Mundo'yu kesiyorum. Aşağıda botumuz ikisi aynı anda ölüyor. Bir de kule veriyor. Hani benim yaptığım şeyin iki katını kaybediyorlar. <laughs> Yani hiçbir şey yapamamış oluyorum. Evet o da öldü. Evet ona da yetişemem. Flash'ı olmasa da benim de flash'ım yok. Yani aynı dakikada Yasuo da ölmüş bir yerden. Mundo'yu şu anda kesemem. Yani hatta ultimi attırabilir bana şu an. Ulti de açtı. Bayağı da zorladı bizi. Evet direkt ultimizi aldı. Çünkü e, arkadaşlar Mundo çok barzo bu dakikalarda. Burada da base atmayacağım. Çünkü Pantheon biraz bana tilt. Dediğim gibi. Yuumi'ye söyleyelim. Biz de oynasın arkadaşlar. Belki bu şekilde bir win condition'ımız olabilir. Ya Caitlyn'le beraber ölüyorsun. Bunun farkındasın. Gel benle oyna. Bir şeyler deneyelim Yuumi'cim. Evet. Geliyor en azından. Bayağı bakın can barlarımızı gördüğünüz gibi çok üst seviyelere çıktı. Hasarımız da yeterli seviyede. İlla bir Draktharr Youmuu almak zorunda değiliz. Karabaltamız da bitecek. Bu ejderde savaşamayız. Tek dikkat etmemiz gereken bizim gidip yukarı kuleye bir baskı kurmamız. Mundo ölmüş olsa da dört versus beş fight'ta kaybederiz. E şöyle bir sete bir hasarımızı atalım. Direkt flash'ını aldık. Bizden bu kadar korkuyorlar işte. Gidip kuleye vuralım biz de. Evet ama Caitlyn neden buralarda geziyor bilmiyorum. Yasuo ile Vayne bize doğru gelirse işte şu an burası bizim pozisyonumuz olabilir dostlar. Evet Yasuo, Yasuo bakar mısın buraya? Çok güzel W M yedirttirdim. Arkaya bir flash atacağım. Arkaya bir flash atacağım. Evet, çok güzel. Pantheon'dan buraya kadar aldık ve Jhin flash attı. Evet Jhin'i de kesebiliriz burada. Çok güzel double'ımızı aldık. Yasuo birazcık bizi desteklerse burada hala oynayabiliriz. Arkada Orianna'yı kesmeye çalışacağım. Evet Sett var önde. Sett var önde. Sett var önde. Çok güzel. üç kill aldık. Üçünden de yüksek miktarda gold. Gördüğünüz gibi Wukong'a bu build'i kasarsanız daha kara baltamız bitmeden bu şekilde güçlüyüz. Bunu da alacağım. Mundo üzerime oynarsa onu da keseceğim arkadaşlar. Evet gel bakalım buraya. Yasuo'yu tanklayacağım. Bakalım şimdi ne yapabileceksin? Evet. Evet Pantheon geldi. Pantheon'a da oynayabiliriz. Bizi kesemez. Kolay kolay. Ultim gelecek. Yasuo bizi bırakmasaydı keşke, ultisi de varmış. Şöyle smite'ımla hız alacağım ve onu da yavaşlatacağım. Evet güzel. Pantheon'a çok güzel hasarlar attık.
Evet, ultimi de bıraktım. Keşke gelmiş olsaydınız ya. Yasuo gitmemiş olsaydı ikinci ultimle W ile arkaya sarkıp Pantheon'la Orianna'yı birlikte kaydırabilirdim. Arkadaşlar işte Wukong'la bu şekilde rakip takımın içinden geçebilirsiniz. Tüm takımımız kaybetmesine rağmen e, bayağı farklı bir, yani full canlı oynuyoruz aralarında. Çünkü Divine'ımız var. Aynı zamanda zırh çizmemiz var. Şu an bize Orianna güzel damage'ler atıyor. Almasaydın keşke camplerimi Yasuo'cum. Mid'de bak minyonların kulemizi ölüyor. Gelip camp'imi almayı tercih ediyor. Garip tercihler. Biz buradan Sterak'ımıza gidelim. Sterak'ta ne işe yarayacak diye sorarsanız sette bir stun var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Pantheon W ile tek atabiliyor tanklara. Bunları da engellemiş olacağız. Yasuo çıkar mısın ya? Ya arkasında adam oldu belli. Seti mi keseceksin? Ne yapacaksın? Ultim yok, bir şeyim yok. Evet. Evet. Arkaya şöyle bir ulti. Arkaya atlayacaktın ama. Yani bizi de öldürttürecek neredeyse çocuk. En azından dönüş skoru aldık. Orianna'dan en, yani garip damage'ler, hemen cezalandıralım. E, çok güzel kesmeyi başardık ama ölüyoruz. Hiç gerek yoktu böyle bir fight'a ya. Evet, Caitlyn tarar orayı. Caitlyn onu da keser. İçinde Yuumi var. Aynı zamanda Exhaust'u varmış. W'süne de oturdu. Burada maçı döndürmeyi başarıyoruz işte arkadaşlar. Oraya evet doğduk hızlıca. Red side'ımı alacağım. Yuumi akıllandı ve bizle oynuyor arkadaşlar. Bu, bu yönden de çok güzel bir katkı sağlıyoruz. Evet Caitlyn süpersin. Git rakip Nash'in orada öl adamlara. Oraya gitsek de hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Ben o adamları durduramam. Yasuo yeni koşuyor oraya. Ben koşasıya kadar zaten o Nash bitecek. Yani şöyle belki Jhin skoruyla bir dönüş skoru alırız takıma. Nash baskılarını düşürmek adına güzel olur. Evet gel bakalım buraya Jhin. Gel bakalım. Direkt yarı can attık. Tank olduğumuz için flash atmış olsa da flash'ına da bir reaksiyon vereceğim. Evet direkt ölüyor. Flash'ı da olmaması bizim için çok iyi olacak. Bu dönüş skoru bizler için çok değerliydi. Şu an rakip takımın sürdüreceği baskıyı düşürmüş olacağız. Çünkü rakip takım dört kişi kaldı ve biz beş kişi şeklinde devam edeceğiz buraya. Evet yukarıda umarım ölmezsiniz ama. Ya bırakın kuleyi açsınlar gerekirse. Şimdi buradan item olarak Haşmet de alınabilir. Yani genel olarak Amarant alınabilir. En sağlıklısı Amarant olacaktır. Çünkü biraz da tank boyutu oynuyoruz. Zaten hasarımız yeteri miktarda var. Selamımızı aldığımız için şu an çok güzel gameplay'ler atabiliriz. Ve tek C C'de ölmeyeceğimiz için çok güzel engage'ler de atabiliriz. Evet, çok güzel dodge'lamayı başardık direkt. Blue side'ım kalmamıştır zaten. Şimdi bir ejder ruhu vermek istemediğim için rakip takıma şurada biraz bir bas-, baskı kurabiliriz. Nash de aldılar yani bayağı da öndeler ama gördüğünüz gibi on iki K D A ile oynuyoruz.
Ya şurada beklemedi takım, beni dinlemedi. Biraz beni böyle dinlerlerse bir şeyler başarılabilir burada. Şöyle güzel bir engage atmayı başarabilirsek ki zor olacaktır burada. Çünkü ne kadar bakarsak bakalım bir set faktörü var rakip takımda. Evet, burada da bir görüşleri varmış. Evet, çalamadım. Şöyle arkaya doğru biraz kaymaya çalışayım. Orianna'ya ulti yok mu? Evet, tamam. Buradan çıkmayı deneyelim en azından. Ölmezsek kârdır bizim için. Evet, Mundo sıkıntı bayağı. Şu Orianna'ya atlayacağım. Çünkü Mundo ile dövüşmem benim için manasız olacaktır. Sadece arada bir ona Q atıp e, şeyi almam yeterli olacaktır, Divine yüklerine. Kovalıyorlar beni. İki kişi. Kesebileceklerini düşünmüyorum ama ben de onları kesemem. Orianna'ya sekersem öyle bir ihtimalim olacaktır. O yüzden Orianna'ya sekmeye çalışacağım. Bana base attırmayıp oyunu bitirme şansları dakika on altı olmadığı için olduğunu düşünmüyorum. Ama inhibitör açabilirler. Evet, Orianna. Şöyle bir Orianna'ya, evet, yemedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da kötü bir oyuncu değil. İnhibitörlerim gitse de oyunu tutmayı başaracağız. Evet, ulti de açtı ama şöyle sektirelim. W'müz var. Arkaya sıçradığımızda bizi tekrardan tutamayacaktır. İki tane inhibitör verdik arkadaşlar. Ejder ruhu verdik. Baron verdik. Ama bizim oyunumuz iyi. Hala taşıyabiliriz bu oyunu ya. Hala taşıyabiliriz arkadaşlar. Bir tane engage'imize bakar. Az önce takım bizle beraber oynamadığı için atamadık. Ama şimdi dikkatli bir şekilde atmaya çalışacağım o engage'i. Sadece takım bizle oynayıp bir fight atalım ya. Birlikte beni dinleyerek bir engage atmama izin versin takım. Bu benim için yeterli olacaktır. Amarant'ı da bitirirsem engage attığımda ölmem. Hatta arka safhada çok iyi iş çıkartabilirim. Yasuo'muzu da yazalım. Üf, biraz e, heyecan gibi oldu. Engage atacağımızı şöyle bildirelim kendisine. Gel bakalım Yasuo'cum. Evet, base'ini attı geliyor. Umarım ölmezsin. Yani Pantheon'un Yasuo'yu kesememesi gerekiyor. Ulti açtı. Garip bir ultiydi. Çok garip bir ultiydi özellikle Yasuo'ya. Evet, şöyle totemi alalım burada. İkinci totemi alacağım. Nash side'ını kontrol edeceğim. Şu an Nash'te iki kişi veya bir kişiyi kesmemiz Nash artık kadim anlamına gelir. Ve oyunu kazanmamızın tek ama tek senaryosu bu şu an. Gerçekten rakip takım çok önde. Gördüğünüz gibi iki adet inhibitör açık. Bu yüzden fight kovalamamız gerekiyor. Orianna veya Jhin'i kaldırmaya çalışacağım. Şöyle biraz ayak dansı yapacağım. O, o ayak oyunları yapmam gerekiyor rakip takıma. E şöyle biraz sola gidip sağa doğru dönelim. Evet, görmediler şu an beni. Görmediler. Arka tarafa mükemmel bir combo. Jhin ve Orianna aynı anda düştü. Yuumi de eş zamanlı ulti açtı. Rakip takımdan dört kişiyi mükemmel şekilde döndürdük. İşte oynamamız gereken oyun bu. Yasuo çok zekice oynuyor şu an. Direkt mid'e koşuyor çünkü Pantheon ulti açıp oyunu bitirebilir.
Evet, çaldırmayalım bunu. Bu arada kötü smite attık. Gideceğiz bir de kadime alacağız burada. Şu an oyunu kazandık diyebilir miyiz bilmiyorum ama kazanmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü ben gittim o engage'e, bakın W ile sola doğru çevirdim. Sağa flash'ımı bile kullanmadan o engage'i atmayı başardıysam bu maçı kazanmak zorundayız arkadaşlar. Mükemmel oldu bizim için. Evet. Umarım ölmezsin. Umarım ölmezsin. Kes o Pantheon'u. Çok güzel. Kesmeyi de başardı. Şu an işte tüm baskımızı rakip oyuncuların üzerine doğru itmemiz gerekiyor. Yasuo benle birlikte ultiye tıklayabiliriz. Mid side'ı ve aşağı side'ı tam Vayne aşağıdan açmamız imkansız oyunu ama şöyle bir ulti denemesinde bulunabiliriz. Bir şeyler denememiz gerekiyor. Gerçekten kusursuz bir Wukong maçı ya. Aynen bu şekilde oynanması gerekiyor. Güzel oldu. Devam edelim burada. Evet, şu an Nash'imizi ve kademimizi kullanmamız gerekiyor ve birlikte kullanırsak hiçbir şansı olmayacaktır rakip takımın. Ama herkes benim side'ımda geldi. O zaman buradan bir engage denemesinde bulunalım. Vayne gelmiyor ama Pantheon'un da ölü olduğunu unutmayalım. Şöyle arkadan bir engage atmayı deneyebiliriz. Evet, gel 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 buraya Jhin. Gel buraya Jhin. Ultim de yatacaktır. Evet, Yumi'ni. Yumi öldü. Beni de kesemezler. Çünkü gargoylum var üzerimde. Evet, arkalarında işlerinde geziyoruz. Pantheon'u da maymun ettik gerçekten. Ve burada maçın bitişine şahitlik edeceğiz. Evet, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Yuumi can bas. Mükemmel maçtı arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Ellerimize sağlık. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. yedi yüz elli like'ı hak ettik. Hatta gönlümüzden koptu bin atarız diyorsanız da hayır demem. Teşekkürler. M V P hasara baktıktan sonra da maçı kapatalım dostlar. doksan beş puan. iki tane de metanet kalkamız oldu. Ya dediğim gibi maç kaybetmiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç win streak. on iki win streak'imizi de attık. Devam edelim. Bundan sonrasında da hasarımızı vesaire göstereyim sizlere. Rünlere bu ilde de bakalım. <clears throat> Karşı jungle dediğim gibi Challenger arkadaşlar ve Pantheon birincisi. Bu da Orianna birincisi, o da Challenger. Bizim takımımızda tek Challenger bendim. otuz iki K hasar atmışız. yirmi sekiz K tanklamışız. Ürünler de bu şekilde.